Merhaba sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar. 24-30 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, evet bu hafta Güneş Akrep Burcu'nda ilerliyor ve haftanın hemen başına Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. 12 Kasım'a kadar kalacak. Özellikle uzak hedefleriniz, eğitimle ilgili konular, seyahatle ilgili arzularınız, düşünceleriniz artabilir. Ve gökyüzü sizi destekliyor açıkçası bu hedeflerinize ulaşma konusunda. Haftanın ilk günlerinde ay küçlen fazla olacak. Aslan, Başak ve Terazi hattında bu hafta yolculuk yapacak ay. Özellikle haftanın ilk günleri biraz daha iş konuları gündemde, ilişkiler, işbirlikleri konuları gündemde, eş partner ilişkileri, bazı ödemeler, ortak gelir gider hesap, bütçe konuları sizi meşgul edebilir. Hafta sonunda doğacak Akrep yeni ayı taptaze enerjiler getiriyor. 30 Ekim akşam saatlerinde doğacak, 9. evinizde doğacak. Yüksek öğrenim, akademik konularda bazı yenilikler olabilir, yeni başlangıçlar olabilir. Arzu ettiğiniz güzel bir seyahate çıkabilirsiniz. Örneğin sizin için din, maneviyat, inançlarla ilgili konularda çok güzel yeni açılımlar olabilir. Çünkü sizi manevi olarak çok destekleyen bir yeni ay. Burcunuzdaki Neptün'le çok güzel bir üçgen açısı var. Deniz aşırı uzak bir seyahate çıkabilirsiniz. Yabancı ülkelere gidebilirsiniz. Hukuksal işlerinizde güzel yardımlar alabilirsiniz. Keyifli bir yeni ay. Bunun tadını çıkarmaya çalışın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.